Kıymetli gönül dostlarım, selam ve sevgiler olsun kıymetli dostlar. Bizler de Bursa'dayız. Bursa'da Ulu Cami'deyiz kıymetli dostlar. Gördüğünüz gibi şöyle muhteşem bir manzara var. Bayramın birinci günü münasebetiyle bizler de yolumuz bu güzel mabete düştü kıymetli dostlar. Hakikaten muhteşem bir mabettir. 1300'lü yıllarda yapılan devasa bir yapıttır. Rabbim cümle geçmişlerimize razı olsun. Öylesine güzel bir mistik havası vardır ki Bursa'ya yolunuz düştüğü zaman muhakkak bu güzel Ulu Cami'ye, Ulu Cami'nin etrafındaki tarihi çarşıya, kapalı çarşıya, havlu çarşısına, efendim işte Üftade Hazretlerine, Orhan Gazi, Osman Gazi türbesini de muhakkak ziyaret edip Yeşil Camii'de dolaşıp bu güzel atmosferde güzel bir namazınızı eda ederseniz çok makbule geçer kıymetli dostlar. Gördüğünüz gibi şu an Ulu Cami'nin içi maşallah hınca hınç dolu. Her bir insan var, her bir coğrafyadan insanlarımız var. Benim de burada askerlik yaptığım yerdir Bursa'da. Tabii ki 15-16 ayımız buralarda geçti. Her bir tarihte dokunduğumuz yerler bizler için de nostalji oldu. Çok da güzeldir Ulu Cami'nin. Bizlere de nasip oldu bugün öğle namazımızı güzel bir eda edeceğiz nasip olursa. Ulu Cami'nin şöyle yapısına, dokusuna bir baktığınız zaman Rabbim bir cümle geçmişimize razı olsun. Ecdadımız öylesine güzeldir ki kıymetli dostlar. Kim dokunursa onlar da yıldızlar gibi parlar derlerdi. O misali ecdadın her dokunduğu yer, her bir coğrafyamız öylesine güzeldir ki Rabbim cümlesinden razı olsun. Evet, bizler de Bursa'da Ulu Cami'nin etrafından güzel güzel şöyle dolaşırken tarihi mekanlardan, güzel bir manzaralardan siz kıymetli gönül dostlarımıza da selam olsun. Hayırlı bayramlar dileyelim. Rabbim cümlenize sağlık, sıhhat, afiyetlik versin. Güzel tarihi Ulu Cami'den vesselam.
Baba, baba, biliyor mu? Böyle yüzebiliyor musun bunda?